Son zamanlarda çeşitli skandallarla gündemden düşmeyen Soykan ailesine ait çiftlik evinde dün akşam saatlerinde nedeni henüz belirlenemeyen bir yangın çıktı. Çiftlik ev kısa süre içinde alevlere teslim olurken olay yerine çok sayıda polis, ambulans ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangın söndürme çalışmaları sona ererken çiftlik evden geriye koca bir enkaz kaldı. Yangından kendi imkanlarıyla çıkmayı başaran aile üyelerinin sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Ah, yapmamış ol Aslan, yapmamış ol.
Sen burada yandın, ailen orada görüyor musun Kontes? En azından senin başının üstünde bir damın var be.
Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun?
Ne oldu? Yoksa beni de mi şişleyeceksin?
Meleğe bir şey yapmadım ben.
Tabii canım, sen kocanı da öldürmedin, Meleği de şişlemedin.
Tamam hadi uzatmayın hadi. Geç canım sen yerine geç. Ne diyor üstüne gidiyorsun kızın? Verdiğiniz ifadeler yetmedi mi?
Biz ne gördüysek onu söyledik Perihan abla. Kontes dua etsin de Melek ölmesin. Yoksa sittin sene çıkamaz buradan.
Tamam tamam hadi. Hadi otur uzatma.
Aslanım, kurban olayım, nasıl iş? Kim yapmış bu işi?
Ben yaptım.
Nasıl sen yaktın dayıcığım?
Ben yaktım ben. <clears throat> Evi ben yaktım. Başka sorusu olan var mı? <clears throat> Mahkumla ilgili haber.
Karaciğerde yırtılma varmış. İç kanama riski devam ediyor. Durumu kritik Aslan Bey.
Yaşayacak. Bana ölmeyi yaşayacak. Kansa kan. Doktorsa doktor, organ nakliyse organ nakli. Kesinlikle ölmeyi yasaklıyorum. Onun başına bir şey gelmesi demek, Leyla'nın ölmesi demek, tamam mı? Yaşayacak.
Söyle Eko.
Abi herkes iyi mi orada?
İyi iyi. Bu sesler ne oğlum? Ne oluyor orada?
Bura iyi değil abi. İşçiler ayaklandı. Marina'nın eski sahibinden kalma borçlar ödenmezse işçi falan kalmayacak burada.
Bula bula bugünü mü bulmuşlar? Tamam kapat, ben söylüyorum şimdi. Aslanım. Dayıcığım biliyorum zamanı değil ama marinada durumlar karışık. İşçiler alacakları için ayaklanmışlar.
Çağrı, babaannemin evinde ipotek var mıydı?
Yok Aslan Bey. İpoteksiz tekel orası. Ama biliyorsunuz o evin %25'te Nedret Hanım'a ait.
<clears throat> Sen şimdi bir tane araba tut. Bizimkileri de al. Babaannemin evine bırak, tamam mı?
Tamam Aslan Bey.
Neye niyet, neye kısmet. İyi ki geçen sene oranın tadilatını yaptırdık dayıcığım. Dayıcığım böyle direkt marinaya mı gidiyorsun? Hani şey için sordum ben, üst baş temiz var mı marinada?
Sırası mı ya?
İyi misin sen? Hı?
Ben iyiyim. Sen iyi misin Aslan?
İyiyim, iyiyim. İyiyim ben. Beni kurtarmaya çalışırken ölebilirdin. Hı? Evi yaktım. Çocukluğumu yaktım. Ve bu yangın artarak devam edecek. Sana da sıçrayacak. O yüzden vakit varken git kurtar kendini, tamam?
Aslan benim daha nereme sıçrayacak Allah aşkına. Ben yanmışım zaten. Senin bak kardeşlerin var, yeğenlerin var. Delirecek zaman değil ne olursun. Yapma, izin vermiyorum tamam mı? Lütfen.
Hangi sıfatla? Kimsenin kurtarıcısı olmak zorunda değilsin. Kaç, kurtar kendini. Tamam. Hı? Hı?
Buyur hala.
Aslan, nasılsınız oğlum? Haberlerde zayiat yok diyor ama herkes iyi mi?
İyiyiz iyiyiz çok şükür. Kimsenin tırnağına bile zarar gelmedi. Sağ olasın.
Çok şükür verilmiş sadakanız varmış. Ama yanmış gitmiş koskoca çiftlik ya. Nasıl geldi böyle bir felaket başınıza Aslan?
Bir felaket bir nasihattan iyidir derler işte. Bizimki de o hesap.
Mal da canın yongasıdır derler. Ama madem nasihat yerine geçiyor diyorsun, o zaman bize de geçmiş olsun demek düşer.
Eyvallah. Eyvallah. Sen ne yaptın bu arada bu ortaklık teklifini? Karar verdin mi? Nedir fikrin?
Aslan, hani yangına bir bocit benzin de ben döküyor gibi olmayayım ama... Ben sana başından dedim. Anam bir kıllık gelsin, baksın yüzüme, otursun konuşak dedim. Ama anlaşılan o adımı atmayacak. O zaman sündürmenin bir manası yok. Ben bu işte yokum Aslan.
Tamam eyvallah. Hadi eyvallah hala.
Nedir aslanım?
Hala diye bir alternatif kalmadı artık.
Bu iş iyi olmadı dayıcığım. 2 güne parayı toplamamız lazım. Bir yandan cezanın ilk taksiti, bir yandan marinada işçiler. Nasıl yapacağız?
Babacıga.
Sen bu adamı öldürmeye yemin ettin ha babaanne. Daha ne kadar ciğer yesin bu adam?
Ne yapayım kızım? Senin gibi kuru üzümlü bulamaç mı yedirem oğluma?
Abim, bizim artık mahalleye mal indirmemiz gerek. Ama daha körfezden geçemeden narkotik tepemize biniyor. Nasıl yapacağız?
Mahalle beklesin biraz. Zaten bütün gözler üstümüzde.
Bu iş para meselesi de, kabiliyet meselesi.
Bizim bu malı İstanbul'a sokmamız lazım. Yol da belli.
Neymiş?
Deniz. Demir tabana geldi artık. Marinaya çökeceğiz. Aslan iyice köşeye sıkıştı. Açacak bize marinayı. Sen yemeğini ye de hadi. Arabayı hazırla, marinaya gidelim.
Sen bayağı kendini polise yakalayacaksın ha babacığım. Bravo. Git tabii.
Merak etme kızım. Çevirmeye girecek halim yok.
Yes babacıga, yes, yes. I'll keep you informed. Thank you. Eyvallah. Eyvallah. Bye. Bye.
Ne diyor dayıcığım? Kurtuluyor muyuz bu beladan?
Babacıga'nın Iraklılarla ortak kaçak akaryakıtını biz marina üzerinden piyasaya süreceğiz. Tabii yarın geceki sevkiyat çok önemli. Eğer zayiat vermezsek, bir sıkıntı çıkmazsa Babacıga bizim ihtiyacımız olan parayı bize gönderecek. Marina da bu sefer kontrol altına alınmış olacak.
İyi, hadi hayırlısı.
Ameliyata ne zaman alacaklarmış? Kadın ölürse yalnız Leyla içeriden çıkamaz ha. Tamam haber et. Tamam hadi.
Hastaneye mi konuşuyorsun? Ne oldu? Yine Leyla aşkı mı kabardı?
Anlamıyorum ya. Kadın iki şiş takacak bacağına. O kadar. Yani kendini öldürmek niye? Bu işte bir gariplik var.
Belki sadece ölmek istemiştir. Bu duyguyu sen de çok iyi anlarsın.
Peki kitabın ortasından sorayım o zaman. Senin bir alakan var mı bu işle?
İyi fikirmiş ama yok. Keşke daha önce sorsaydın.
Öyle olsun. Öyle olsun.
Hanımefendi. Hanımefendi. Buradan çıkmanız lazım artık. Çok fazla kimyasala maruz kalıyorsunuz. Birazdan toz toprak olacak her yer.
Tamam kardeşim, tamam. Hadi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Hülya. Hadi Hülya. Hülya. İki kelime et. Susma kurban olayım, korkutma beni. Hadi Hülya. Hülya kalk hadi gidelim. Hadi Hülya.
Hülya nereye gidiyor? Hülya hadi gidelim. Hadi gidelim buradan Hülya. Hülya hadi saçmalama.
Bırak!
Hülya kurban olayım bak. Bir sakin ol.
Burası benim toprağım. Toprağım burası benim. Toprağım. Burası benim evim.
Tamam Hülya. Tamam sakin ol. Burası senin arazin, senin toprağın. Tamam senin evin. Tamam Hülya. Hadi gidelim artık hadi.
Burası benim toprağım. Burası benim evim.
Tamam. Tamam Hülya.
Evim burası benim.
Hülya bak al işte. Bu toprak senin Hülya. Bu arazi hala senin. Tamam mı? Bak buraya evin aynısını dikeceğim. Söz. Hadi gidelim Hülya ne olur hadi. Hadi ne olur gidelim hadi.
Bu işin sonunda ne olursa olsun ucunda ölüm bile olsa burası benim toprağım. Burası benim toprağım. Önüme çıkan herkesi yakarım. Herkesi yakarım. Bu aslan olsa bile yakarım.
Ben de size geçmiş olsun dilemeye gelmiştim. Kızınız yetmedi. Şimdi oğlunuzun da mı hayatını yakacaksınız Hülya Hanım? Size gerçekten geçmiş olsun. Abla sağa çeksene. Ne oldu güzelim?
Abla ne olur evine dön artık.
Yağmur biliyorsun Leyla'ya söz verdim çocuk.
Kendini kandırma. Ya niye kandırıyorsun kendini? Sen dün gece o evde yanıyordun abla. Ölü çocuklar için falan da değil yani. Aşkın için yanıyordun. Ya ben seni ölüyorsun zannettim abla. Çok korktum. İyiyim ben. İyiyim güzelim. Uyuyordum haber geldiğinde. Rüyamda bizi görüyordum biliyor musun? Çocukluğumuzu.
Gidiyorum lan işte, gidiyorum.
Ne demek gidiyorum ya, gidemezsin.
Hatırlıyorsun değil mi o günü?
Bıktım lan, bıktım. Çekil, hastasın. Ya çekil, çekil.
Ya biliyorum sen bizi kurtarmadın zannediyorsun. Ama sen benim hem annem hem babam oldun abla. Abla sen bizi kurtardın. Biz kurtulduk. Sana yalvarıyorum abla, ne olur yeter, sen herkesi kurtaramazsın. Benim senden başka kimsem yok. Ya abla ben seni kaybedemem, beni bırakamazsın. Ne olur eve dön ya. Lütfen abla sana yalvarıyorum, eve dön.
Hülya, Seydim öldükten sonra o evi boşalttıydık. Hiç eşya meşya kalmadıydı. Üstümüzü örtecek yorganımız bile yok. Ne edeceğiz?
Ben görüştüm firmayla. Çiftliğe alınan eşyaların geri kalanı bugün oraya gelecek. Gördün mü babaanne, kıyameti koparmıştın zamanında. Yenilenmesin diye. İyi ki yeniletmişiz evi geçen yıl. Anne halam arıyor.
Ne arıyor o yılan?
Açayım mı anne? Hala?
Ceylan. Allah beterinden esirgesin yavrum, nasılsınız?
İyiyiz hala, sağ ol.
Başınızı sokacak bir dam buldunuz mu?
Babaannemin evine gidiyoruz ya. Yoldayız annemlerle birlikte.
Anamın evi he mi? Hoparlöre ver Ceylan. Hülya, sen benim rızamı almadan benim evime döşek mi atacaksın? Baba, o tapuda Nedret Soykan yazıyor. O tapunun, o evin urubu benim. %25 ediyor. Sen ben başıma eşkıya mı kesileceksin?
Lafını bil de konuş Nedret. Sen bu aileden kovulalı 40 yıl oldu. Ananın babanın hayır duasını kaybettiğin gün o evdeki hakkını da kaybettin.
Bak hele Hülya. Bir kimse insanların iznini almadan onların evine göz dikerse onun gözünü çıkarmak helal olur. Haberin ola.
Elinden geleni ardına koyma.
Nedret! Nedret!
Baba?
Neredesin lan? Ne yapıyorsun?
Ana iyi misin?
Bedri, o evde huzuru haram kılacaksın onlara.
Zeynep. Kavuştuk. Şükür sana Allah'ım, şükür, şükür. Kavuştuk, kavuştuk.
Abi söylüyoruz zaten.
Ama aylardır bekliyor bu kadar insan. Yazık günah değil mi ya?
Tamam ama biz istemiyor muyuz abi?
Yani şu insanlar pazara çıkamıyor, markete gidemiyor, pazara gidemiyor.
Abi biz istemiyor muyuz? Kurban olayım size ben.
Nereye kadar bekleyeceğiz de nereye kadar bekleyeceğiz?
Vallahi adamın evi yandı, ne olur. Vallahi.
Geçmiş olsun.
Kul hakkı bu kul. Oyalamayın bizi.
Arkadaşlar, ben marinayı alırken de zaten sizinle konuşmuştum. Eski patronunuzun size olan tüm borçları ödenecek.
Ne zaman? 2 ay oldu.
2 gün sonra ödenecek. Tamam mı? Bak, kimsenin parası bizde kalmaz. Hele hele emekçinin parası bizde kesinlikle kalmaz. O yüzden herkes işinin başına.
Aylardır maaşımızı alamıyoruz ya. Biz icraat bekliyoruz, paramızı istiyoruz.
Kardeşim, bak adamın evi yandı. Bu marina hepimiz, tamam mı?
Ben çağırırım.
Maalesef durumu hiç iyi değil Aslan Bey. Karaciğerde iç kanama var. Ameliyat gerekiyor. Ben savcıyla ve hastane yönetimiyle görüştüm. Dışarıdan doktor getirilmesi onayını aldım.
Tamam, ben Faruk Hoca ile konuşacağım. Ameliyatı o yapsın. En iyisi o.
Aslan Bey. Acele etmeniz lazım. Haber bekliyorum.
Tamam.
Karaciğer ha? Tamam tamam. O masadan kalkamaz kolay kolay. Sağ ol. Haber bekliyorum o zaman senden. Hadi kolay gelsin. Müebbetin hayırlı olsun Leyla Soykan.
Hanımefendi, hanımefendi nereye? Randevunuz var mıydı?
Oo Devin Hanım. Mafyacılık mı? Severiz. Baba mesleği.
Bu videoya nasıl ulaştın hemen söyleyeceksin bana. Uğraştırma beni hadi.
Orada eviniz yanmış ya. Geçmiş olsun. Çok üzüldüm. Verilmiş sadakanız var.
Serap sabrımı zorlama. Nasıl ulaştın o videoya?
Serap Hanım iyi misiniz?
Neriman bıçağı var. Güvenliği çağır. Devin Hanım ne yapıyorsunuz?
Serap, içerideki adamın kim? Söyle.
O video Leyla'yı kurtaracağım bir kanıt değil biliyorsun değil mi? Yani parmak izleri, diğer mahkumların ifadeleri, şişin girme açısı. Bunlar hep Leyla'nın aleyhine şeyler.
Şişin girme açısı mı? Böyle bir detayı sadece bir avukat verebilirdi Meleğe. Hülya Soykan için basit bir yaralama yeterdi. 3-5 ay daha fazla kalsa Leyla içeride çocukların vesayetini almaya yeterdi ama sana yetmedi. Ne yaptın? El arttırdın değil mi?
Hülya Soykan'ın vaat ettikleri sana ve kızına yetmez. Hafif yaralama da bana yetmez. Leyla'nın bu delikten çıkmaması lazım. Bence anlaşabiliriz. Değil mi?
Sen gerçekten hastasın. Acilen tedavi olman lazım. Dua et Melek içeriden çıksın. Eğer çıkmazsa sana bu oyunun gerçeğini yaşatacağım.
Serap Hanım iyi misiniz?
İyi misiniz?
Serap Hanım. Çekil, bırak. Yani Devin Hanım sizin bir psikoloğa ihtiyacınız var. Ne bu böyle canım mekan basmalar falan boşanamadınız diye. Elim ayağım boşaldı ya.
Serap Hanım iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Bana bir su getirir misin?
Tabii, tabii.